Faizsiz ev alma sisteminin mucidi Emin Evim Saadettin Acar'la Kalanlar programını sunar.
Arkadaşlar merhaba. Bugün size Cahit Zarifoğlu'ndan söz etmek istiyorum. Cahit abiden konuşmak istiyorum. Abimiz, güzel abimiz, yakışıklı abimiz, zarif abimiz Cahit Zarifoğlu. Genç yaşta kaybettiğimiz büyük şair, önemli şair, henüz şiirinin tam olarak hakkı verilmemiş olan büyük şair Cahit Zarifoğlu. Genç yaşta 47 yaşında vefat etti Cahit abi. O günden bugüne Cahit abinin ismi daha da büyüdü. Gittikçe daha da büyüdü. Cahit abi üzerine, Cahit abinin şiiri üzerine çok yazıldı, çok şeyler söylendi. Söylenmeye de devam edecek. Çünkü çığır açıcı, ön açıcı bir şairdir. Cahit abinin en önemli şiir kitabı, tabii tek şiir kitabı, bütün şiirlerini şiirler kitabında topladı. Ve burada işte davasını çok net bir şekilde ortaya koydu. Bir Müslüman olarak durması gereken yeri, durmamız gereken yeri çok iyi gösterdi. Şiirini, davasını şiirine yedirmekten çekinmedi. Davasını şiirinin, sanatının emrine koymaktan çekinmedi. Şey der bir yerde, iki hayatımız yok ki birisiyle sanat yapalım, diğeriyle hayatımızı yaşayalım. Yok öyle bir şey diyor. Biz bir hayatımız var, bir hayat bahşedilmiş bize ve bu bir hayatla hem sanat yapacağız, hem işte Müslüman duruşumuzu ortaya koyacağız. Dolayısıyla bunları birbirinden tefrik etmenin, birbirinden ayırmayın, şurada şair olacağım, fikrimi, düşüncemi, işte davamı kenara koyayım diyebileceğimiz bir imkanımız, bir lüksümüzün olmadığını söylüyor Cahit Zarifoğlu. Cahit Zarifoğlu samimiyettir dediğim gibi. Eğer Cahit Zarifoğlu'nun hayatına dair, duruşuna dair bir anekdot, bir cümle kurmam gerekse şunu söylerim. Yaşamak kitabından bir anekdot, küçük bir anekdot. Yaşamak kitabı, bu arada ona geleceğim. Henüz türü dahi adı konulmamış önemli bir yapıt. Yani anı mı, günlük mü, hatta işte Bazı yazarlara göre roman da diyenler var. Cahit Zarifoğlu'nun orada bir anekdotu bana kalırsa hayatının ve durduğu yerin anlamını bize çok güzel gösteriyor. İsterseniz Yaşamak kitabında okuyun. Bir etkinliğe katılıyorlar. Bir şiir üzerine konuşuyorlar. Konumuz şiir diye başlayan bir konuşma yapıyor. Ve orada her kesimden, işte seküler kesimden de, laik kesimden de diyelim insanlar var. Orada Cahit abi güzel bir konuşma yapıyor. Konuşmadan sonra kenara çekiliyorlar. Gerisini dinleyelim. Rasim'le, Rasim Özdenören'i kastediyor. Camın kenarında duruyoruz. İçki bardakları ve çörek börek tepsilerinin uzağındayız. Toplantıyı izlemek için Ankara'dan gelen İsmet Özel yanımızda. Birileri tanıştırdı. İsmet tebrik etti bizi. Toplantının yıldızıydınız dedi. Birkaç cümleden sonra bizim safımızda olmanızı isterdim dedi. İsmet abi o zaman sol cenahta, henüz Amentü'yü yazmamıştır. Bizim safımızda olmanızı isterdim dedi. Allah korusun dedim. İsmet'in yanında nursuz bir yüz belirdi. Haşa ne karışır dedi ve ben yalnız o karışır dedim. Evet, Cahit Zarifoğlu için yalnız o karışır. Cahit Zarifoğlu'nun eğer anlatmak gerekirse bir anekdotla, ben bu anekdotla anlatmayı doğru buluyorum. Evet, Allah'a teslim olmuş, mümin bir adam, Müslüman bir adam, <clears throat> tasavvufla hemhal olan, tasavvufla ruhu yoğrulmuş bir adam ve davasını şiirine yedirmiş önemli bir adam, bir şair. Şiirler dediğim gibi onun bütün kitap şiirlerini toplandı. Hatta vefatından sonra sağda solda yazdığı şiirleri de sonradan eklenerek bayağı hacimli bir hal aldı. Bu arada Cahit abinin, Cahit Zarifoğlu'nun bütün kitaplarının Beyan Yayınlarından çıktığını da hatırlatmış olalım. Muhakkak okunması gerekir bu kitapların. Yaşamak dedim. Yaşamak bir anı mı, bir roman mı, bir günlük mü? Bu hakikaten henüz tam olarak adı konulmuş değil. Çünkü burada hatıralarında yer veriyor. Yer yer denemelerine yer veriyor. Yer yer işte efendim poetik bazı düşüncelerini paylaşıyor. Ve bu anlamıyla yaşamak hakikaten tür olarak da içerik olarak da henüz benzeri Türk Edebiyatı'nda olan eserlerden değil. Yani o kadar özel ve özgün bir eser. Ne çok acı var diye başlar ve işte kronolojik olarak gitmez. İşte bir çocukluğuna gider, bir askerliğine gider, bir babasının vefatından söz eder, bir Çocuk, gençlik anılarından, işte bazı sanatsal etkinliklerinden söz eder. Bu anlamda Yaşamak Cahit Zarifoğlu'nun bence şah eseridir. Bu eserin muhakkak okunması lazım. Hem bir şairin dünyasını anlamak açısından, bir şairin durduğu yeri anlamak açısından, hayata bakışını anlamak açısından önemli bir eser. Hem de bir edebi tür olarak da Yaşamak Cahit Zarifoğlu'nun en önemli eseri. Cahit abinin malum çocuklarla bir derdi var. Çocuklara yazıyor. Şey der, çocuklara yazmak zor bir iştir. Ama çocuklara yazarak acılarımı azaltıyorum diyor. Onların dünyalarına girerek, girmeye çalışarak acılarımın azalmasını umut ediyorum diyor. Çok sayıda çocuk kitabı yazdı. Hatta anlatır. Önce çocuklarına anlattığı hikayeler var. Çocuklarına anlattığı masallar var. Sonra bunları neden yazmıyorum, neden bütün ümmetin çocuklarına bu kitapları vermiyorum diyerek bunları kaleme almış. Çok sayıda malumunuz Motorlu Kuş'tan Ağaç Kakan'a çok sayıda Cahit Zarifoğlu'nun çocuk kitabı da var. Bu anlamda bir çocuk edebiyatı yazarı olarak da Cahit Zarifoğlu çok ayrıcalıklı, özel bir yerde duruyor. Çocuklara dair bütün görüşlerini, çocuklarımızla atlara biniyorduk ismiyle daha sonra kitaplaştırıldı ve burada işte bütün bu çocuklara dair, çocuk dünyasına dair görüşlerini burada toparladı diyebiliriz. Bu konuda bütün yazdıklarını burada toparladı diyebiliriz. Bir değirmendir bu dünya. Cahit abinin denemelerinden oluşan, Müslüman olarak iç dünyamızı zenginleştirmek, çağa donanımlı bir Müslüman olarak yetişmemiz için elimizden geleni yapmak için verdiği uğraşın bir parçası. Bu da Cahit Zarifoğlu'nun düşünce dünyasına dair yine önemli bir kitap ve bununla beraber düşünce ve sanat yazılarını topladığı Zengin Hayaller Peşinde de yine burada anmamız gereken kitaplarından birisi. Cahit Zarifoğlu bir neslin abisidir ve bir neslin Yedi Güzel Adam dediğimiz o grubunda en heyecanlı, onları toparlayan adamdır aynı zamanda. Mavera'nın kurucusudur, kurucularındandır. Necip Fazıl'ın, Sezai Karakoç'un, Nuri Pakdil'in Rahle-i Tedrisi'nden geçmiştir. Oralardan emdiğini, daha sonra bize bambaşka bir üslupla, bambaşka bir dille, kendine has, özgün bir şekilde bizler için ortaya koymuştur. Bu anlamda Cahit Zarifoğlu'nun Türk Edebiyatı'nda, Türk düşüncesinde kilometre taşlarından birisinin olduğunu söylememiz lazım. Tabii bunu yer yer söylüyoruz bunu. Yani ha çok önemli mi o ayrı bir mesele ama bizim bu mahalleleşme, kamplaşma hastalığımızdan dolayı maalesef Cahit Zarifoğlu bir kesimin şairi, bir kesimin adamı olarak tanınmaya, anlaşılmaya ya da yorumlanmaya başlanmıştır. İlhan Berk onun için İslam dünyasının, İslam medeniyetinin önemli bir şairi olarak onu tanımlıyor. Onun o diğer şiirlerinde de onun efendim medeniyete dair, davaya dair şiirlerinde de aslında hep o büyük şairi gördüğümüzü söyler. Yani her zaman diyor, gelenek sayrılığına düşmemiş, hepimiz gibi yazıyor. Dilde böyle, teknikte İslam haritasında önemli bir şair diyor İlhan Berk onun için. Cahit Zarifoğlu, Sezai Bey'in, Sezai Karakoç'un üzerine yazdığı çok kıymetli yazılar var. Rasim Özdenören'in Cahit Zarifoğlu'nu anlamak noktasında verdiği önemli bir çaba var. Cahit Zarifoğlu'nun Yürek Safında bir şair, onun üzerine yazılmış yazıların toparlandığı önemli bir kitap. Kaknüs'ten çıktı, baskısı var mı bilmiyorum. Ama bu kitabında Cahit Zarifoğlu'nu, Cahit Zarifoğlu'nun dünyasını, şiirlerini, düşüncelerini merak edenler için önemli bazı ipuçları barındırdığını söylemek istiyorum. Yürek Safında bir şair, Kaknüs'ten çıktı. Ve aynı zamanda yine bir Cahit Zarifoğlu kitabı Beyan bastı. Aciz kitabı. Burada da dostlarının, arkadaşlarının, onunla yakınlık kurmuş olan insanların ona dair metinlerini bir araya getiren önemli bir kitap. İşte Cemal Şakar'dan Şakir Diclehan'a, Nazif Gürdoğan'dan Arif Ay'a, Ruhi Şirin'den başka diğer isimlere kadar birçok isim Cahit Zarifoğlu'na dair, Cahit Zarifoğlu'nun düşüncesine, şiirine dair, çocuk edebiyatına yaptığı katkılara dair, ortaya koyduğu çabaya dair metinler bu kitaplarda bir araya gelmiş. Arkadaşlar, Cahit Zarifoğlu'nu tanımamız lazım. Hem o kabına sığmayan o ruhu anlamak, Hem o şair duyarlılığının vardığı boyutları anlamak, ortaya koyduğu denemeler vesaireyle tanımak açısından Cahit Zarifoğlu dünyamızı zenginleştirebilecek, dünyamıza derinlik katabilecek, güzellik katabilecek isimlerden birisi. Dediğim gibi Yaşamak muhakkak okunması gereken bir kitap ve çocuklarımıza muhakkak Cahit Zarifoğlu'nun çocuk kitaplarını okutalım arkadaşlar. Çok önemli kitaplar, hakikaten çok nasıl söyleyeyim, çocukların ufuklarına, dünyalarına çok büyük zenginlik katacak kitaplar. Cahit Zarifoğlu'nun o kitapları bu anlamda çocuk dünyasına, çocuk muhayyilesine ciddi katkılar sunar. O kitapların da muhakkak okunması ve efendim çocuklarımızın bir şekilde dünyasına o kitapların taşınması elzem. Tabii şiirleri her zamanki gibi Cahit Zarifoğlu ne kadar konuşursak konuşalım son tahlilde Cahit Zarifoğlu bir şair. Büyük bir şair, modern bir şair. Şiirini anlamak güç, şiirin dünyasına girmek güç. Onun o kavramlarıyla tanışmadan, onun o kavramlarıyla ünsiyet kurmadan o dünyasına taşınmak, o dünyasıyla hemhal olmak çok zor bir iş. Ama bütün bunların hepsinin toplamında başta söylediğim sözü tekrarlamam lazım. Cahit Zarifoğlu bir Müslüman. Her zaman bir Müslüman. Şiir yazarken de, edebiyat yaparken de, işte deneme yazarken de Cahit Zarifoğlu bir Müslüman. Ve bir Müslümanın nasıl iyi bir şair olabileceğini, nasıl iyi bir baba olabileceğini, nasıl iyi bir deneme yazarı olabileceğini ve bize gösteren metinler ortaya koyuyor. Bu anlamda tabii erken yaşta kaybettik. Aslında Cahit abi kendi neslinin de lideriydi. O grubun da lider ismiydi. Onları sürükleyen isimdi. Ve velut bir dönemde, yani daha çok üretebileceği bir zaman diliminde onu kaybettik. Daha çok yazabileceği bir dönemde onu kaybettik. Ama anılarıyla, işte ortaya koyduğu o çabayla Cahit Zarifoğlu hala zihinlerimizde yaşıyor, hala kalplerimizde yaşıyor. Hala efendim ruhlarımızda Cahit Zarifoğlu'nun apayrı bir yeri var. Yaşadığı dönem itibariyle Cahit Zarifoğlu işte İslam dünyasının yaşadığı sıkıntılar malum. Bir taraftan İran-Irak savaşıyor, bir taraftan Ruslar Afganistan'a girmiş özellikle 80'den sonra. Ve o dönem Cahit Zarifoğlu'nun özellikle Mavera'da da çok yapıyor bunu. İslam dünyası, ümmet meselesi Cahit Zarifoğlu'nun birinci meselesi haline geliyor. Ve artık ümmetin meselesi her şeyin önüne geçmeye çalışıyor ve Şiirlerinde de artık bu net olarak ortaya çıkıyor. Hama mesela bombalanıyor 1982'de malum Baba Esad'ın zalimce bütün bir şehri ortadan kaldırdığı bir katliamdır Hama. Hama ah diye şiirinde Cahit abi şey der. O sabah ezan sesi gelmedi camimizden. Korktum bütün insanlar, bütün insanlık adına diyor. İşte bir taraftan Afganistan'la çok yakından ilgili. Meral Maruf'la işte mektuplaşmaları var. Bunların Afganistan üzerine, Afganistan'da olan biten her şeyi, mücahitlerin durumunu işte Mavera üzerinden bizimle buluşturuyor. İşte bir taraftan da dediğim gibi sanatını bambaşka bir evreye doğru taşıyor. Toparlayacak olursak yani Cahit Zarifoğlu bize Müslüman kalarak iyi şiir yazabileceğimizin imkanını göstermesi açısından önemli bir figür. Kendimizden taviz vermeden, kıvırmadan, ondan sonra efendim duruş sahibi olarak nasıl bir sanat, edebiyat ortaya koyabilirizin bana kalırsa en önemli örneği olarak önümüzde duruyor. Kendisini rahmetle anıyoruz. Kitaplarını, yazdıklarını öpüp başımıza koyuyoruz. Tekraren söyleyeyim, çocuklarımıza Cahit Zarifoğlu'nun çocuk kitaplarını muhakkak okutalım. Ben okuttum mesela. Çocuklarım çok sevdi. Muhakkak okutalım. Biz de büyükler olarak onun kitaplarından beslenmeye çalışalım. Yaşamak okuyalım. Şiirleri alalım. Arada bir tane açıp şöyle bir okuyalım. Yedi Güzel Adam'ı okuyalım. Ondan sonra <clears throat> diğer şiirlerini bakalım. Hepsini bir seferde, zaten şiir kitabı öyle okunmaz. Yani alayım baştan sona bir okuyayım falan, öyle bir şey yok zaten. Koyarsın, arada bir tane alırsın. Hangi şiirin ne zaman bize kendini açacağını bilemeyiz. Şiirlerin yazılış saatlerinde eşref saati varsa eğer, anlaşılmaları için de eşref saatleri vardır. Bazı şiirleri uğraşırsın, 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 anlamazsın ama bir bakarsın ki bir eşref saatine denk gelir, bir yarana dokunur, bir acına merhem olur ve bakarsın ki o şiir sana kendisini açmıştır, seni kendi dünyasına açmıştır. Bu anlaşılma meselesini tekraren söylüyorum. Çünkü Cahit abinin şiiri hakikaten zor bir şiirdir. Anlaşılması zor bir şiirdir. Modern şiirin bütün etkileri vardır onun üzerinde. Ama o ruhu, o Müslüman ruhu da hep onun içerisinde yedirmeyi başarmıştır. Bu açıdan bu anlaşılma meselesini tekrar tekrar söylememin nedeni bu. Efendim bu kadar. Cahit Zarifoğlu'nu okuyalım, okutalım. Ona rahmet dileyelim. Mekanı cennet olsun. Hatta bu vesileyle ruhuna bir Fatiha okuyalım.
Faizsiz ev alma sisteminin mucidi Eminevim Saadettin Acar'la Kalanlar programını sundu.